Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet, güzel bir nazım biçimi sorusuyla yine karşınızdayım. Evet, ilk videomuz bununla alakalı videomuz çok güzel beğenildi ve devamını istediniz. O yüzden ben de hemen geldim devamını çekmeye. Şimdi gençler, nazım biçimi bulurken ne yapıyorduk? Önce buraya yine hatırlatmak istiyorum. Nazım birimini buluyorduk. Bir bir sayıyorduk değil mi? Birim dediğinde dize sayılarına göre isimlendireceğiz. Daha sonrasında ölçüyü buluyorduk. Özellikle bu ikisi çok önemliydi. Konu demiştik. Bir de buraya kafiye şemasını ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazen sadece nazım birimi ölçü yetmiyor. Kafiye şemasını da bulmamız bizim için önemli bir ipucu olacak. Şimdi şıklardan ilerlemek istiyorum. Önce nazım birimlerini hemen yazalım. Manilerde nazım birimi nedir? Dörtlüklerden oluşur. Türküler dörtlüklerden de oluşabilir. Bentler dediğimiz yani 3 artı 2 şeklinde bent ve kavuştak tekrarlı bölümden de oluşabilir. İkisi de doğrudur arkadaşlar. Şuraya hatta ek çizgide kullanalım. Semai yine dörtlüklerden oluşur. Rubai dörtlüklerden oluşur. Tuyu dörtlüklerden oluşur diyebiliriz. Yani nazım birimi ortak görünüyor. Ölçülerini yazalım. Manilerde her zaman 7'li hece ölçüsü kullanılır. Türkülerde 7 olabilir, 8 olabilir, 11 de olabilir. Yani 3 ölçü bizim için önemli. Semailer, bakın semai S harfiyle başlıyor. 8 de S harfiyle başlıyor. Bu size çağrışım yapsın. Semailer 8'li hece ölçüsüyle yazılır. Rubailer arkadaşlar değişkendir ama minimum 12 diyoruz. 12 ve üstü de diyebiliriz ölçü olarak. Tuyunun tek bir ölçüsü vardır. Onu da saydığımızda 11 olduğunu söyleyebiliriz. Ölçüleri yazdık. Kafiye şemalarını yazalım şimdi. Manilerde A, A, X, A şeklinde, yani 3. dizenin farklı olması gerekiyor. X yerine B de yazabilirsiniz gençler. Türkülerde değişkendir aslında. A, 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 B diyebiliriz. C, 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 B şeklinde ilerliyor diyebiliriz. Semailerde nasıldır? Semailerde de aynı bu şekildedir. A, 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 B, C, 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 B şeklinde ilerler. Bazen semailerde çapraz da başlayabilir. Yani A, X, A şeklinde de ilerleyebilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Değişkenlik gösterebiliyor bu konuda. Rubailer maniler gibidir. A, A, X, A şeklindedir. Tuylar da aynı şekilde A, A, X, A'dır. Ama rubai ve tuylarda az da olsa hepsinin A, A, A olduğunu ortak olarak söyleyebiliriz. Ama genelde size sorularda şu şekilde ilk söylediğim kafiye şemasıyla gelir. Konular kısmına geldiğimizde gençler mani, türkü, semai bunların konuları aslında ortaktır. Yani aşk vardır, ölüm vardır, ayrılık vardır, sevgi vardır. Bunların hepsi hemen hemen ortak konulardır. Yani bunları çok konulardan ayırt edemeyebilirsiniz. Rubai ve tuyu arasındaki fark konu olarak nedir derseniz rubailerin konularından ölüm konusu çok önemli. Tasavvuf konusu vardır. Onun dışında felsefi konulara değinir. Yani konu bakımından rubai çok farklıdır diyebiliriz. Tuyu'da aşk vardır, şarap vardır, kadın vardır. Zaten Türklere özgü bir nazım şeklidir. Genel olarak aşk üzerine yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Evet, bu bilgileri verdikten sonra şimdi şiirimize geçelim bakalım. Yarımcada saz olur, gül açılır yaz olur. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur diyor şairimiz. Acaba kim söylemiş bunu? Bu bir anonim arkadaşlar. Kimin söylediği belli değil. Öncelikle bunu söyleyelim. Şimdi baktığımızda nazım birimi 1, 2, 3, 4. Zaten nazım biriminden çıkaramayacağımızı söylemiştim en başta da. Kafiye şemasına bakalım. Şimdi dize sonlarında aynı harflerle bitenleri isimlendirme olarak aynı harfle isimlendireceğiz. Harf değişikliği olduğu zaman alfabetik sıraya göre sırada hangi harf varsa onu yazacağız arkadaşlar. Ona göre söylemiş olalım. Şimdi burada bakıyorum ortak olanlar A, A. Bakın harf değişikliği olduğu için sıradaki harfimiz B.
Ve sonrasında A, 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 B, A şeklinde. B yerine X de diyebiliriz. Evet, bu şemaya baktığımızda türkü ve semainin gittiğini görüyoruz değil mi? Mani, rubai ve tuyu kaldı. O zaman neyi sayacağız? Ölçü sayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ölçüyü yine hatırlatıyorum. Ünlü harf sayıyoruz. Türkçe'de toplamda 8 ünlü harfimiz vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çıktı. Ama ilk iki dizenin 7 çıkması gerekiyor demiştik. Sağlama yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7'li hece ölçüsü çıktı arkadaşlar. Evet, 7'li çıktığına göre o zaman cevabımız ne geldi? Mani geldi. Evet, Rubai ve Tuyu'nun ölçüleri zaten belli. Biri 12 ve üstü dedik, diğeri 11 dedik. Şimdi ben şunu da belirtmek istiyorum. Gençler, manilerde asıl anlatılmak istenen nerededir? Son iki dizedir. İlk iki dize doldurmadır. Bunu da söyleyelim. Belki ana fikri diye bir şey soru da gelebilir. Hiç sorulmadı ama ÖSYM'nin işi belli olmaz. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Yani yarinize gül demeyin, gülün ömrü az oluyor. O zaman ne diyelim? Ben araştırdım gençler, orkide değil. <laughs> Orkidelerin ömrü uzunmuş diğer çiçeklere göre.